Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla katkıda bulunacak. Rekabetin üst düzeyde olduğu bir maç izlemeyi umuyoruz. Samsunspor AEK'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Holse İyi bir orta açabilir. Şimdi Samsunspor'un ilk 11'ine bakalım. Kalede Okan Kocuk, Lubomir Şatka ve Ricky van Drongelen savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa Marius Muandilmaci var. Seri paslarla topu çeviriyorlar. Şimdi topu saklamaya çalışıyor.
Topu çok iyi saklıyor.
Zeki Yavru. Holse. Marius Muandilmaci. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Emre Kılınç. Ençam. Van Drongelen. Zeki Yavru. Holse. Ve bu pası geçirmiyor. Hücum bölgesinde pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Marius Muandilmaci. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Van Drongelen.
Samsunspor tribünleri takımlarının kurduğu baskıdan gayet memnun ve şahane tezahüratlarla desteğini gösteriyor.
Ençam. Zeki Yavru. Ençam.
Zeki Yavru. Van Drongelen. Van Drongelen. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Van Drongelen. Şatka. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Rakibin pasını önlüyor. Van Drongelen. Emre Kılınç. Van Drongelen. Zeki Yavru. Ceza sahasına doğru ilerliyor. Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar. Kritik bir pas gönderiyor. Bu şutla öne geçebilirler. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Şatka. Şimdi topu saklamak için fiziğini kullanıyor. Şatka. Ençam. Van Drongelen. Zeki Yavru. Samsunspor topu kaybediyor. Şimdi aradan nefis gördü. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi.
Nefis bir müdahale.
Çalımını attı ve rakibinden sıyrıldı. Zeki Yavru. Van Drongelen. Van Drongelen. Şatka. Zeki Yavru. Rakip kalede pozisyona girmek için oyun kuruyorlar. Çok kritik bir müdahaleyle topu kazandı. Samsunspor hücumda hareketleniyor. Ve offside bayrağı havada.
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu. Biraz beklemesi lazımdı.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Van Drongelen. Ençam. Ençam. Holse. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Van Drongelen. Şatka. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Samsunspor santra vuruşuyla oyunu tekrar başlatıyor. Rakipleri bir gol farklı önde. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. İlk yarıda gerçekten iyi mücadele verdi ve pozitif bir oyun ortaya koydu.
İlk yarı biterken sahneye çıktı ve takımını öne geçiren golü attı. Rakiplerine karşı büyük bir moral üstünlüğü sağladılar.
İkinci devre başlıyor. Samsunspor bir farkla yenik durumda. Emre Kılınç. Topu rakibe kaptırmak istemiyor. Şatka. Zeki Yavru.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Kritik bir hamle. Tehlike büyüyebilirdi.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topun kontrolü şimdi karşı takımda. Holse. Holse. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Şatka. Marius Muandilmacci. Van Drongelen. Şatka. Van Drongelen. Ençam. Emre Kılınç. Samsunspor rakip savunmaya yükleniyor. Holse. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Rakip ceza sahası civarında paslaşarak oyun kuruyorlar.
Sabırla paslaşmaya devam ediyorlar.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Zeki Yavru. Ençam. Ençam. Zeki Yavru. İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Ve kontra atak sonuç vermiyor. Top kaybı. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Tehlikeli bir top gönderdi. Çok iyi kurtardı. Holse. Holse. Zeki Yavru. Emre Kılınç. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Şatka.
Ençam. Van Drongelen. Emre Kılınç. Holse. Holse. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde.
Evet, tribünlerden hakeme tepki yükseliyor. Penaltıyı vermediği için son derece kızgınlar.
Sayın Deniz Duman, Sayın Deniz Duman, eşiniz sizi danışmada beklemektedir. Bilginize.
Yerinde bir kararla bu topu kesti. Şatka. Ençam. Ençam. Holse. Van Drongelen. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Şatka. Rakip hata yaptırmak istiyor. Şatka. Samsunspor kanatta boşluk yakaladı. Aradan iyi bir top. Emre Kılınç. Ve gol! Samsunspor skoru eşitliyor.
Evet, şimdi gol yeniden ekranlarınızda. Burada kalecinin pozisyonuna dikkat etmek lazım. Tamam, vuruş çok güzel. Fakat kalecinin bunu kurtarması çok mu zordu? Bence değildi.
Samsunspor'un golü 11 numara Emre Kılınç.
Skorda denge var. 1-1. Normal sürenin bitmesine 10 dakika kaldı. Oyunun yönünü değiştirmek istedi.
Diğer kanattan fırsat bulmalarını sağlayabilir.
Ortayla gönderilen top da araya giriyor. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor. Holse.
Maçın normal süresinin bitimine 5 dakika kaldı. Durum berabere. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Son dakikalarda bir gol bularak bu maçı kazanmak istiyorlar. Şimdi eşitliği bozabilir ve golü atıyor. Maçın sonuna kısa bir süre kalmışken bu gol galibiyeti getirebilir.
Evet, şimdi bu golü tekrar izleyelim. Kalecinin kendi takım arkadaşlarına neden isyan ettiğini görüyorsunuz. İki rakip oyuncuya karşı tek kalıyor ve büyük bir çaresizlik yaşıyor. Bunu kurtarma şansı hiç yok.
Konuk takımın golü
Maçın son bölümünde çok kritik bir gol atarak öne geçtiler. Ençam. Ençam. Holse. Samsunspor son dakikalarda beraberlik golü için geliyor. Zeki Yavru. Ençam. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Bir orta beklentisi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Bu önemli hücum fırsatını ve maçın son düdüğü geliyor. Konuk takım bu mücadeleyi kazanıyor.
Gerçekten çok güzel bir maç izledik. Son dakikalarda gelen golle kazanmış olabilirler. Ancak bence kazanmayı hak eden taraf zaten onlardı.
Bugün başarılı bir performans sergiledi ve takımına faydalı oldu.
Genel olarak iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Ama bu maç için konuşulacak tek şey son dakikalarda attığı galibiyet golü olacak.